Belalı Oyuncu'dan herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Neyzvan. Bugün Issız Adada Hayatta Kalmanın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Yalnız skin gitmiş. Ne yapalım artık? Şunu da alalım. Belki sonradan gelir. Lag olur falan filan. Evet. Dediğim gibi bugün ikinci bölümünü çekiyoruz. Issız Adada Hayatta Kalmada. Bugün neler yapacağız? Evimize cam yapacağız. Sonra şu yumurtayı doğuracağız. Çıkmadı. Tabii ki. Evet, hemen gidelim. Şu tavuğumuzu, bunu değil tabii ki de. Bunu ısıtalım. Ben bu odaya şey yapmadım meşale. Onu da yapayım. Ama onun için odun gerek. Tamam. Bu arada inşallah sesim az gelmiyordur. Kısık gelmiyordur. Şu ağacı toplayalım. Evet. Gidelim. Gidelim, gidelim. Neredeydi ev ya? Evim, evim, güzel evim. Koşmayacağım. Koşmayacağım ki açlığım hızlı bitmesin. Yoksa ortada tırt gibi kalıyoruz. Hadi ya, evimi kaybettim ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ne çıkmadı? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, evimize geldik. Ben bir tane şey alsam, bunu da buraya koysam. Hadi bakalım. Evet. Şimdi ben bunu alayım, böyle koyayım. Çünkü evimiz hiç aydınlık değil. Biraz cam yapalım. Evimiz gündüz de aydınlık kalsın.
Şu an sabah 8'inden 9 arasına kadar video çekiyorum. 3 tane şuraya mı düşün? 4 tane düşün şuraya. Modlarla Survival ne zaman gelecek onu da söyleyeyim arkadaşlar. Modlarla Survival bu ıssız adadan birkaç bölümünden sonra gelecek. Bu arada Don't Starve fazla beğenilmedi gibi. Yani Don't Starve'i çekmem daha hoş, hoş oyun da yani fazla hoşuma gitmedi açıkçası. İlk başlardan alışmıştım. Şöyle. Evet, şunu alalım. Şöyle. Aslında şöyle mi yapsam? Bunu da alalım. Şurayı şöyle cam yapacağım ya. Ya böyle de hoş. Şöyle yapayım o zaman. Yanlış yaptım. Neyse bir tane gitsin, zaten bir tane fazla oluyordu da. Arkadaşlar Stranded Deep versiyonunda olduğu için bu harita zombi falan isterseniz hard'a alın, çıkmıyor dediğim gibi. O yüzden hard'a alsam da bir sıkıntı yok. Şöyle tatlı çiğin bir ev yaptık. Evet, evimiz güzel oldu. Şimdi biz ne yapacağız? Şu odunlarla bu camları alacağız. Sonra buradan bir chest yapalım. Bir tane daha yapalım. Geniş bir chestimiz olsun. Şunu koy, bunu koy, bunu koy. Bu kalsın. Bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Şöyle koy hepsini bir. Şimdi bana lazım olanlar bu, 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 Sonra bunu da alayım. Bunu da alayım. Hatta bizim taş ihtiyacımız var. Pickaxe yapmamız için. Biraz taş toplayalım. Pickaxe. Başka şeyler de yapalım. Çünkü başka adalara gitmeyi düşünüyorum. Oradan demir falan toplayacağım. Allah Allah Allah. Bunlar ne ya? Gümüş balığı çıktı ya. Ya nasıl olur bu? Bir dakika. Nasıl olur bu ya? Fake blok mu? Fake blok musunuz oğlum? Galiba fake bloklar. Nasıl öyle bir şey oldu ya? Arkadaşlar zaten seriyi fazla uzatmayı düşünmüyorum. Adaya gitmeden önce biraz ısınalım. Isınmayı da çözemedim şu an. Emin burada ateşten duracağız şöyle. Hadi bakalım. Ha, ben şunu almıştım evet. Şey güzel şey yapacağım da. Bunu şöyle. Bunu kır ya. Şuradan. Bunu da kır. Gel sen şuraya. Zaten istesem şu yünlerden yaparım da yünleri harcamak istemiyorum. Al gitsin ya. Buraya koymayayım. Şöyle. Bir tane buraya, bir tane yine üstten. Bir tane de buraya. İki tane yün alayım da. Şöyle. Acaba bunun üstüne. Oo, güzel bir şey yaptım.
Yorgan yaptım kendime ya. Acaba biz bir tane daha olsaydı hoş olacaktı da. Neyse yerinde tam kalsın yenilerimiz. Ben şuradan bir tane şey yapacaktım. Unuttum bak. Bir iki tane yapayım şundan. Texture pack'im vardı arkadaşlar. Birinci bölümde dediğim gibi. Ne olduğunu da biliyorsunuz. Dümdüz gideceğim kaybolmamak açısından. Hadi. Hey, dur bir dakika, bir dakika, hayır hayır hayır. Ben inşallah adama dönüyorumdur. Yoksa böyle hiç hoş olmayacak. Adaya gidiyoruz. Hangi adaya? Tamam, bura bizim ada. Bizim ada da. Ya şu şeyi yapsam mı diyorum. Şunu arttırsam mı diyorum. Unutmayalım da. Dümdüz gidiyorum o açıdan. Aa dur dur, başka bir ada. Oh, şimdi bunu azaltabilirim. Bayağı da azaltmışım ya. Peki güzel olsa olur mu? Heh, tamam. Güzel güzel yapmışlar adaları. Burada batık gemi var. Evet şurada. Bir videoda görmüştüm. Bu ne? Bu ne? Ha, batık gemi. Chest'inde hiçbir şey yok. Yok, boğuluruz biz burada ya. Biz şu adaya gidelim. Bu arada Chunks'ı çok düşürmüşüm, o yüzden ben hiçbir ada bulamıyormuşum. Hadi ne açalım. Sen böyle kal. İnşallah gitmez.
Hadi. Bu tavuğu avlayacağım. Hem acım. Hem de benim orada tavuklar da var. Onları çiftleştiririz gerekirse. Bu arada suda köpek balığı yok galiba ya. 1.8'de şey var da bir tane canavar. O mu köpek balığı artık? Ama o yok arkadaşlar. İnşallah bir şey kısmazsınız. Hadi ya. Hadi. Hadi. Ama böyle olmaz ki. Bir şey yapsaydın ya kardeşim. Vay ince can. Hiçbir şey. Aa, arkadaşlar. Biz yandık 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 şu an. 1.7.2 ile girdiğim için galiba şey oldu. Sandıkların içi boş gözüküyor. Arkadaşlar ne yapalım? Biz tek taşla demir toplayalım o zaman. Zaten adaların üstünde taşla demir oluyormuş. Biz bu adaya bakalım bir tane. Olmadı. Heh, burada demir. Oh. Demir bulduk. Bunun altında da bir tane olsa iyi olacaktı da. Heh, şurada da var. Şurada da. Arkadaşlar olmazsa ben diğer bölümlere 1.8'e girerim. Hani çünkü şu köpek balığı yerine şey, o bir tane canavar var bilirseniz onun açısından bana tek kötü olur. Şunun da içine merak ettim, bir ocak var ama evim de çok güzel. Evet. Kaç dakika olmuş? 15 dakika olmuş. Videoya başlayalım. Yine 16 dakikada 17 dakikada bitiririm. Bugün yeni adalar keşfettik. Dur bir dakika, ben buradan bir şey de yapacağım. Hadi inşallah yaparım. Yapabilirim. Olmadı arkadaşlar, diğerlerine 1.8 ile girmeye devam. Daha ne yapalım? Şuradan alalım.
Şurayı kapayalım bir. Full. Ne yapacağız? Hemen anlatayım. Şöyle bir tane, böyle bir tane. Bir dakika. Niye ben böyle yapmıyorum ya? Yalnız şuradan bakalım kaçabiliyor mu? Şöyle yandan yan istiyorum seni. Yan, ha. Ya ama olmaz ki bu. Ya da arkadaşlar biraz daha geniş yapalım. İsterseniz şöyle suyunu da büyük bir iskelemiz olsun. Şurayı da kır. Şöyle. 1, 2, 3. O değil, odunlarımız yetmeyecek. Biz birden biraz... Dur, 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 dur. Ben şeyi almıştım, onu isteyeyim bari. Bari de bari. Şunu koy gitsin. Şunu. Konuşmayalım en iyisi. Aa, fark ettim de. Ha tamam ya. Zaten 1.7.2 ile girdim ya. Diyecektim Alex olarak girmemişiz ama. Nerede ya? Nerede? Bir tane daha. Bir adım bir adımdır. Pardon arkadaşlar.
Hemen şunu değiştirelim. Tamam. Yanlış yaptım. Bir tane daha çit yapacağım. Bir tane de çit kapısı. Hemen yapalım. Evet. Şöyle bir tane. Bir tane de çit kapı aslında yetmez yok. Şöyle. Hatta iki tane mi olsun ya? İki tane olsun, bir yapalım. Bir tane daha yapalım. Evet. Heh. Şunu şöyle yapalım. Buraya da diğer teknemi koyacağım. Bir tane kapıyı da. Aa, böyle olmadı yalnız. 4 tane kapı gerekiyor o zaman. Hay gitme, sakın gitme. Ama neyse sen dur. Dur gitme, seni koyacağım. Bir uyuyalım, sabah olsun da. Seni koyacağım. Oh, başımıza da yorganı çektik. Yalnız altımıza yorgan yok. Evet, hemen şuradan yanlış koydum. Acaba şöyle yapsam olur mu? Olur da büyük bir ihtimal. Hadi bakalım.
Planım ne şimdi arkadaşlar? Onu söyleyeyim. İkincisi yok mu ya bende? İkincisi yokmuş. Hayır. Ben yapmışım. Tam buradaymış. O ikisini al. Şöyle. Bir de böyle. Tamam. Biraz uzun sürdü video arkadaşlar. Galiba. Evet. Biraz uzun sürmüş. Tekrar bu sefer de buradan bitireceğim. Böyle bitmiyor yalnız. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Belalı Oyuncu kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.